Şaheste Mutfak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bu gördüğünüz güzel, lezzetli, çok pratik kahvaltılığı yapacağız sizinle. Çok lezzetli oluyor. Yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Israrla tavsiye ediyorum. Başlıyoruz. 2 domatesimiz var. Malzemelerimiz 2 domates, 3 adet yumurta, bir 100 gram kadar kaşar peyniri, bir çorba kaşığı tepeleme çorba kaşığı kadar tereyağı ve tuz. Bu kadar. İlk önce domateslerin kabuklarını soyarak başlıyoruz. İnce şekilde kabuklarını gördüğünüz gibi soyuyoruz. Soyduktan sonra ince ince halka şeklinde, yani bir 4 milim, 4-5 milim kadar kalınlıkta halkalar şeklinde domateslerimizi doğruyoruz. Bir tavamıza tereyağımızı alıyoruz ve eritiyoruz. Tereyağımız kızmaya başlayınca içine domateslerimizi ekliyoruz. Sırayla ekliyoruz. Değişik bir kahvaltılık. Birçok arkadaşımın yaptığı, kanallarda gördüğüm farklı bir kahvaltılık. Evet, domateslerimiz bir tarafı kızarınca bir spatula yardımıyla onları ters çevirip diğer tarafını da kızartıyoruz. Fazla kızartmaya gerek yok arkadaşlar. Biraz kızarsa yeter. Biraz pişiriyoruz yani yağda. Gördüğünüz gibi hepsini ters çevirdim. Her tarafının pişmesi için. Ve biraz da arka tarafı iyice pişince bir kapak kapatıyoruz. İyi pişmesi için kendi buharıyla. İyice piştiğine kanaat getirdikten sonra içine yani bir 5 dakika kadar pişsin arkadaşlar. Kısık ateş olmasına özen gösterin, yoksa yanar. Tereyağı da yanar. Bir 5 dakika kadar sonra içine teker teker yumurtalarımızı kırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben çırpmadım. Çırpıp da hepsini çırpıp da koyabilirsiniz, üstüne dökebilirsiniz. Ama ben böyle daha çok sevdiğim için tek tek üzerine yumurtaları kırdım. Böyle tercih ettim. Böyle aralarını hafif açarak yumurtaların iyi pişmesi için bir spatula yardımıyla hafif açarak da güzel pişirebilirsiniz. Tuz ekledim. Evet, tuzu unutmayalım. Bir miktar tuz ekliyorum.
Evet, hafif dağıtıyorum gördüğünüz gibi bir spatula ile. İyi pişmesi için aralarda yumurtaların. Çok da pişirmiyorum ben yumurtayı arkadaşlar. Biraz hafif sulu seviyorum yumurtayı. Çok böyle katı sevmiyorum tavada. Ve kaşar rendemiz vardı. Kaşarı rendelemiştim ben. Onu göstermedim ama rendeledim. Rendeledikten sonra kaşarı da üzerine ekleyip kapağını kapattım. Bir dakika, 1-2 dakikada bu şekilde kısık ateşte pişirdikten sonra ocaktan aldım. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. İnanın çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.